Ya Rabbi, küçüklüğümüzden bu ana gelinceye kadar bizim elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan, ayağımızdan bilerek veya bilmeyerek meydana gelen bütün günah ve hatalarımıza tevbe ettik, pişman olduk. Küfür, şirk, isyan, günah ve kusur her ne tür hal vaki oldu ise cümlesine tövbe ettik, pişmanlık duyduk. Bir daha yapmamaya azmi cezmi kastettik ya Rab. Sen bu tevbemizi kabul eyle. Nefsimize uyup şeytana tabi olup da aynı günah ve kusurları bir daha tekrar etmemize imkan verme ya Rabbi. Bir daha iman ve ikrar ediyoruz ki peygamberlerin evveli Adem Aleyhisselam, ahiri ise Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir ya Rab. Bu ikisi arasında her ne kadar peygamber gelip geçtiyse bunların cümlesine inandık, iman ettik. Hepsi de haktır ve gerçektir ya Rab. Bütün peygamberlere, onlara gönderilmiş olan ilahi kitaplara ve içindeki emirlere şüphesiz iman ettik. Dilimizle ikrar, kalbimizle tasdik ediyoruz. Ve yine iman ve ikrar ediyoruz ki en son kitap Kur'an-ı Azimüşşan ve en son peygamberimiz de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir ya Rab. Amentü billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulühü vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü diyerek Ya Rabbel Alemin tövbelerimizi kabul eyle. Şu cuma günü hürmetine Ya Rab, ne olursun bu dünya ve ahiret emeklerimizi boşa çıkartma. İki cihanda aziz eyle Ya Rab. Dostlarımızı çok, düşmanlarımızı bizden uzak eyle. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.